Şimdi kayıttasın.
Buyurun efendim, sizdeyiz o zaman.
Efendim sizdeyiz.
Estağfurullah, biz geldik.
Hayır. Alemin kralları burada.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hayır, biz kimdeyiz?
Doğaçlamada en iyi burada
Şimdi Trabzonsporlu var.
Fenerli var, Fenerli var.
Fenerbahçeli var. Galatasaraylı var.
Greco-Romen'de Galatasaray. Allah çok şükür.
Gre, gre. Bir şey söyleyeceğim. Ben de bir Grekomen sayılırım yani.
Ya eyvallah abi, eyvallah.
Ha, sayılırım değil mi? Ne oluyor abi Trabzon'da?
Bak geldik.
Bunlar
Abi.
Sana diyor abi, ne oluyor Trabzon'da?
tamam söylüyorum işte.
Ben
Bunlarla fazla muhatap olamıyorum. Çok aşağıdalar. Sesimi, sesimi duyamazlar diye korkuyorum, anladın mı?
<laughs> bir şey
Gerçekten duyulmuyor ya.
Korkuyorum vallahi.
söyleyeceğim. Yıl...
Gururla söylüyor abi, adam haklı.
Dediğim
Bak bak hala bir şeyler diyor ama
Adam
Hayır, doğru söylüyor
duyamıyorum.
haklı abi,
gibi
abi.
adam haklı.
Ne ne diyor?
yıllarca biz bunların sesini duyamadık abi.
Hayır.
Yıllarca duyamadık.
Ama şu an bırak müsaade et.
Biz abi biz biz mağduruz abi.
Abi şu an müsaade etsin dediğin adam keyfini çıkarsın, doğru mu?
Aha.
Doğru.
Çok üstümüze geliyorlar.
Babacım benim.
Heh.
Abi de abi de hangi takımın abi?
Beşiktaşlar.
Fenerbahçeli. Fenerbahçeli buyur abi.
Babam gel. Gel baba.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin yeni transferini açıklıyoruz.
Babaya gel. Pardon, çok özür dilerim.
Abidin abi. Fenerbahçe'nin yeni transferi. Ben sana bir şey diyeyim.
Ben bu canlı yayında bir daha durursam bir dakika daha durmam.
Slimani.
Terk ediyorum.
Ya gel buraya gel, gel, gel buraya.
Slimani. Slimani'den.
İki dakika çocuklara bakayım.
Gel buraya gel.
Ben sana bir şey diyeyim. Sen Slimani'den, ben Frey'den, sen de Ayew'den daha iyi topçusun.
Ben Ayer'den çok iyi olamayabilirim ama size katılıyorum.
Türkiye'de Fenerbahçe'nin transfer etmesi gereken tek isim var.
Ben.
Kim abi?
Yılmaz Vural.
Yok ya, hocamızdan biz
Ya ciddi mi söylüyorsun?
Türkiye'de Fenerbahçeli değil abi.
memnunuz.
Bütün takımların. Ben söylüyorum, ben Galatasaraylı isterim yani.
Ben ben de ben memnun değilim.
Ben Yılmaz Hoca'yı çok severim bu arada.
Ben Ersun Hoca'yı severim, Yılmaz Hoca'yı da çok severim ama Ersun
Çok severim, çok.
Ben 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 Ersun Hoca'dan memnun değilim kardeşim.
Hoca'yı severim.
Bir Fenerbahçeli olarak değil mi bunu söylüyorsun abi?
Y- Yılmaz Yılmaz Vural gelse bundan daha kötü ne yapabilir onu bilmiyorum.
Abi ben Ersun Hoca'yı severim. Yılmaz abi yani hocamızı da severim.
A- aşk, a- aşkını daim olsun.
Yılmaz Vural inşallah Galatasaray'a gelir abi. Ben o kadar söylüyorum.
Abi nereye?
Hayır abi. Nereye abi?
Buradayım abi, kaçıyorum.
Abi?
Kurtlar, abi
Sıkılıyorum kardeşim.
Bombayı attım gidiyorum.
Kurtlar Vadisi.
Daralıyor.
Abidin abi, böyle doğuştan mafya babası gibi doğmuşsun abi. Niye böyle böyle bir tarzın var değil mi?
O yanlış anlama oldu herhalde. Ee, çocuk, oğlumun adı mafya değil.
Esasında
<laughs> Dolayısıyla, dolayısıyla mafyanın hiçbir akrabası değilim.
değil. <laughs>
Ee, ama kimisi duruşun peşine düşer, kimisi kuruşun. Biz kuruşla henüz tanışmadık.
Hep duruşun peşindesin değil mi abi?
Duruşla mücadele ediyoruz. Bundan da rahatsızlık duymuyoruz.
Nasıl böyle dışarıda halkın sana tepkisi nasıl oluyor? Herkes silah arıyor mu benim senin aradığın, benim de aradığım gibi?
Yok. Ama e, güzel yürekli insanlarla karşılaşıyorum ya da yüreklerinin güzel tarafını bana açıyorlar. Hiç, hiç kötü bir tepkiyle karşılaşmadım. Allah herkesten razı olsun. Ama bu biraz da dediğim gibi sizinle alakalıdır yani. Ne verirseniz onu alıyorsunuz.
Evet. Abi şu senin Fenerbahçeliliğini falan, şimdi ben daha yeni öğrendim bu arada. Ben yeni öğrendim. Şu Fenerbahçe'yle ilgili bir şeyler söyle de. Ee, nasıl gidiyor? Maçları izleyebiliyor musun? Maçlara gidebiliyor musun?
Hep, hepsini izliyorum, hepsine gidemiyorum ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de futbolu sevmek büyük saadettir.
Stadyumdan izleyebilmek de en büyük nimettir. Ama Fenerbahçeli olmak Allah'a ibadettir.
Vay vay vay. Bunun üstüne daha bir şey söylenmez değil mi abi?
O başka bir şeydir. Bunu, bunu kimseye anlatamazsınız.